Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında bugün size P C'den iPhone'a nasıl dosya aktaracağımızı göstereceğim. Microsoft Store'a girip Apple Devices yazıyoruz, indirip kuruyoruz ve açıyoruz. İşte iPhone'u kablo ile bağlayıp ileri tuşuna basıyoruz. Kurulum başlıyor. Bekliyoruz. Uygulama açıldıktan sonra başlat düğmesine tıklıyoruz ve Apple cihazını bağlıyoruz. Bağlantı kuruldu. Şimdi dosyalara tıklıyoruz. İstediğimiz klasörü seçiyoruz. Mesela Chrome ve dosyalarımızı buraya aktarıyoruz. İşte sonra iPhone'unuzda aynı klasörde bu dosyayı bulabilirsiniz. Bu kadar. Sizinle Waylohr beraberdi. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.